Merhaba arkadaşlar, bugün bütün oyuncaklara annemle beraber bineceğiz.
Evet arkadaşlar merhabalar. Elif Sinem dedi ki anne dedi bu oyun alanında oynayacağım ama dedi bu sefer dedi sen de dedi oyuncakları kullanacaksın dedi. Elif Sinem bu beni taşır mı anneciğim?
Ben şurada azıcık havamızı...
Taşır mı? Ben şöyle kenara şöyle otursam.
Hayır.
Bak şöyle oturayım. Aa arkadaşlar böyle başladı bakın şöyle ben de Elif Sinem'le birlikte.
Hadi trambolin.
Bu, bu eğlenceliymiş. Birazcık döneyim Elif Sinem. Ay ben bu oyuncağı çok sevdim Elif.
Gel.
Gel gel gel. Elif Sinem.
İnelim.
Tramboline mi bineceğiz? Ama burada diyor ki ebeveynlerin kullanması yasaktır diyor. Bunu sen tek başına kullan. Kaydıraktan beraber kayalım. Ben de mi gireceğim? Ama yasak diyor. Ama ben gireceğim mi? Ama yasak diyor Elif. Yok ben girmeyeceğim. Ben korkuyorum trambolinden. İyi ki de yasakmış. İyi ki de yasakmış Elif. Hadi gel şunu kullanacağız. Bunu ben kullanabiliyor muyum? Ya onu sen kullan da ben seni iteyim. Öyle olsun. Bu tek kişilik olduğu için. Ama kaydıraktan beraber kayacağız, tamam mı? Hadi bin bakalım. Bin Elif Sinem. Hoppa. Tamam hadi gel. Şimdi benle hangi oyuncak? Gel bakalım şuraları bir inceleyelim. Bak buralarda bölümler var. Buradan çıkılmıyor mu? Çıkılmıyormuş. Yukarı mı çıkacağım Elif? İyi tamam ben de geliyorum buradan. Ay ben buradan nasıl çıkacağım Elif? Elif Sinem. Beni bekle. Ay bir de buradan geçeceğiz. Kız daracık yerlere soktun beni. Buralar ne böyle? Elif Sinem. Aa bu yukarıdan gördüğüm köprü. Bir de köprüden geçeceğiz arkadaşlar. Ay çocukların burada yorulduğu kadar varmış ya. Burada enerjilerini atıyorlar. Eve gidince uyuyorlar. Ay burada bir minder var. Ben bu minderde biraz oturacağım Elif. Yoruldum ben.
Gel.
Yoruldum. Ay bak buradan da güzel görünüyor aşağısı.
Gel.
Geliyorum. Şu köprüden de geçiyoruz arkadaşlar. Geçelim bakalım. Ne yapıyorsun Elif? Nereye giriyorsun? Ben oraya giremem Elif. Gel sen gel. Ama biraz yoruldum ben. Ben yoruldum.
Hayır gel. Hayır.
Burada böyle arkadaşlar silindirler var. Yalnız ben bu aradan geçerim aslında da. Geçmek istemiyorum çünkü. Çok yorucu. Burası ne? Buradan aşağı mı iniyorsun Elif?
Hayır gel.
Kaydıraktan kayacağız arkadaşlar. Bir merdiven aşağı. Bir mavi merdiven daha. Sonra... Sonra ah, yoruldum ya. Çok yoruldum. Elif Sinem buradan kayamam ben.
Hadi.
Kayamam ben buradan.
Hadi.
Ya Elif Sinem ya. Ya bize bakıyorlar ama be.
Tut elimi.
Elif Sinem. Kız dur bekle beni. Bekle Elif Sinem. Burası çok dik, ben korkuyorum. Bunlar dönüyor, çok hızlı dönüyor bunlar.
Hadi. Bir, iki.
Şöyle yapsam ayağım mı acır?
Evet hadi. Bir, iki, üç.
Düştüm ben Elif Sinem. Burası çok eğlenceli. Hayır Elif, çıkma oraya. Hadi gel. Şuna binebilir miyiz? Gel. Arkadaşlar bu çok eğlenceli. Hadi sıra geldi buna. Bu beni taşır mı ki Elif? Bu beni taşır mı? Aa, Elif Sinem düştü. Kızım ne yapıyorsun? <laughs> Elif ne yapıyorsun? Arkadaşlar hastayım, sesim kötü çıkıyor ama Elif Sinem. Aa, kafasına şeker çarptı.
Siz kimsiniz?
Ben buna binemem.
Siz kimsiniz?
Elif Sinem hafızasını kaybetti.
Gel abi.
Arkadaşlar ben buna binemem. Benim yerime Elif Sinem binsin. Ben yeterince yoruldum çünkü. Bak şuna binelim ama çok eğlenceliydi. Şu da güzel. Hadi gel buna birlikte binelim. Şöyle yaparsam böyle döneriz arkadaşlar. Bakın böyle. Ay bu çok güzelmiş Elif. Elif Sinem buraya yattı arkadaşlar. Uyuma pozisyonunda beşik niyetine. Bu da böyle dönüyor. İyi geceler Elif. Evet arkadaşlar. Yorucu bir oyun alanı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dansla veda ediyoruz. Bak bak bak.